Yüzyıllık Mucize yeni bölümüyle Perşembe Star'da.
Ya gerekirse Pelin'le oturur konuşurum, hallederim.
Ay Ferit.
Kıskanıyor musun?
Kıskanıyorum Ferit.
Bu konu burada kapanmadı bilesin. Ferit Korhan bitti demeden bitmez. Bitti! Bir daha karıma ya da ailesine yaklaşırsan sen de nasibini alırsın benden.
Sen Ferit'i hala seviyor musun? Aramızda bir şey var. Çok kıymetli bir şey bu.
Duymam gerekeni duydum.
Burada böyle kurbanlık koyun gibi beklemektense gidelim. Diyeceği olanın duyacağı da olur.
Hiç mi utanmadın ya? Bizim özelimizin metresini anlatırken? Kalıbının adamı ol biraz.
Seyran!
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Öyle bir sevmek vardı ki içinde, Tanrı onu tüm yaşamı boyunca sevebilsin diye abı hayatla ödüllendirdi.
Ay tam karşımda duruyordu böyle. Eşref yani.
Benim zaten en iyi yaptığım şey harika nereye giderse gitsin peşini bırakmamak.
Yani birlikte olmalarının nedeni aslında belli. Biri kaçmayı, öbürü de kovalamayı seviyor.
Açtım. Sürpriz.
Senin doğum günün. Evlenmek için daha güzel bir gün olabilir mi ki?
Süreyya'nın gelinliği de çok güzeldi. Bembeyaz bir kuğu gibiydi.
Nefesi rüzgarım oldu. Uçurdu beni semaya.
Seni andım bu gece.
Seni andım bu gece.
Kitabın için bundan sonra daha fazla yardımcı olamayacağım.
Çınlasın.
Bu hikayeyi böyle yarım bırakamazsın.
Süreyya! Eşref geldi, Eşref!
İnan sen herkesten başkasın.
Yüzyıllık Mucize yeni bölümüyle Perşembe Star'da.